وَالَّذ۪ينَ o kimseler la yed'ûne ma'allahi ilahen âkhara. Allah ile beraber başka bir ilaha dua etmezler, etmeyen kimselerdir. وَلَا يَقْتُلُونَ النَّفْسَ bir kişiyi öldürmezler. Elleti harramallahu, Allah'ın haram kıldığı bir canı da katletmezler, bir cana kıymazlar. İlla istisnası bil hakkı, hak olması hariç, yani haksız yere Allah'ın haram kıldığı bir cana da kıymazlar. Ve la yeznune ve zina da etmezler. Ve men yef'al zâlike, kim bunları işte bunu yaparsa yelqa ethâmâ, ağır bir cezaya uğrar. Yudaaf, artırılır. Lehu ona el azabu azap yevmel kıyameti kıyamet günü ve yahlud fihi muhana, yahlud kalıcı olur fihi onun içerisinde muhanen zillet içerisinde, yani değersizleşmiş, alçaltılmış olarak onda kalıcı olur. İlla ancak men tabe kim tevbe ederse ve amene amelen salihan ve kim de salih amel işlerse, iman edip doğru ameli yaparsa, doğru çalışmayı ortaya koyarsa, feulaike işte onlar da yübeddilullahu Allah tebdil eder, değiştirir seyyietihim onların kötülüklerini, günahlarını hasenatin iyiliklere dönüştürür. Ve kânallâhu şüphesiz Allah gafuran bağışlayıcıdır, rahimen çok merhametlidir. Ve men tâbe kim tevbe ederse ve amile salihan ve doğru olanı yaparsa fe innehu şüphesiz o yetubu tevbelerini kabul eder ilallahi metaba, o tevbesi kabul edilmiş olarak Allah'a döner.
Tabe kelimesi aslında hem tevbe etmeyi hem de tevbesinin kabul olunmasını anlatır. Kişi Allah'a yönelmek, dönmek anlamına geliyor tabe. Kim Allah'a yönelir, dönerse Allah da ona dönüyor, yöneliyor. Yani tevbe edene Allah da bağışlıyor. Tevbe edenin tevbesini kabul ediyor. Yetubu ile metab kelimesi de aynı kökten gelen kelimeler, mef'ulü mutlak oluyor. وَالَّذ۪ينَ لَا يَشْهَدُونَ اَزُّورَ. O kimseler ki yalan şahitlik yapmazlar. Ve izâ merru billagvi, bir boş işle karşılaştıkları zaman, boş ve kötü bir işle karşılaştıkları zaman, ona uğradıkları zaman, merra normalde uğramak, burada bir şeyin yanından geçerken merru kirame, nasıl geçerler? Vakarla onun yanından geçip giderler. Ona takılmazlar. وَالَّذ۪ينَ اِذَا ذُكِّرُوا بِآيَاتِ رَبِّهِمْ. Onlara Rablerinin ayetleri hatırlatıldığı zaman lem yehirru aleyha, ona summen, sağır olarak kalmazlar ve umyanen, ve kör bir şekilde de davranmazlar. وَالَّذ۪ينَ يَقُولُونَ, yine o kimseler şöyle diyen kimselerdir. Rabbena, Rabbimiz, heb lena min ezvacina, eşlerimizden bize bağışla ve zürriyatina, ve zürriyetlerimizden, soyumuzdan gurrete a'yunin, gözlerin aydınlığı, göz aydınlığı bağışla. Vec'alna, ve bizi kıl lil muttakine, muttakilere imama, önderler kıl derler.
Ulaike işte onlar yüczevne el gurfete bima saberu. Evet, sabretmeleri sebebiyle, sabrettikleri şeyler için odayla cezalandırılırlar. Yani cennet odaları, köşkleri onlara ödül olarak verilir. Ve yulakkavne fiha, ve onun içinde karşılanırlar. Tahiyyeten, iyilik temennisi ve selama ve selam ile karşılanırlar. Halidine fiha, onda kalıcıdırlar. Hasunet, güzel bir şekilde ya da ne güzel, mustakarran ve mukama, karar kılma ve ikamet etme yeridir. Yani o cennet ne güzel varış, konaklama ve yaşama yeridir diyebiliriz. Kul de ki ma ya'be'u bikum, size ne değer verirdi? Kim? Rabbi, Rabbim. Niçin? Levla duaukum, sizin duanız olmasaydı ne diye değer verecekti? Fakat kezzebtum fesevfe yekunu lizama. Fakat siz yalanladınız. Fesevfe yekunu lizama, bunun cezasını göreceksiniz. Ey kafirler, ey inkarcılar.